<laughs> Senin nenen Somali'de bana bomba mı gönderdi?
Aynen.
Ay ben senin nenene bomba göndereyim mi? Bu nereye gidiyor mesela? Bu İstanbul'a gidiyormuş. Nereye gidiyormuş? Hatay, Antakya. Bu Bitlis'e gidiyor.
O Türkiye'nin dört bir yanı yani.
Diyorum ki dünyanın her yerine gönderiyorum. Diyor ki abi Bayburt'ta da kargo var mı? Kardeşim orası atmosfer dışında. O yüzden oraya ulaşamıyoruz. Ben her yere gönderiyorum. Atmosferin dışına çıkamıyoruz arkadaşlar. O mıntıkaya Elon Musk bakıyor. Memleketine Somali'ye gönderdim ya. Deden bombaları beğenmiş mi?
Beğenmiş abi ya.
Günde bir tane antilop avlıyordu, şimdi ikiye çıkardı değil mi?
Bir tane daha gönderdi bana.
Evet. Kaçıncı paketimiz? Şöyle yaptık. Kargocu abiler. Bunları sayenizde yaptık. Alıyorsunuz kargoları, fırlatıyorsunuz. Tırşık gibi millete <laughs> teslim ediyorsunuz. Tedbir aldım. Aynı anda iki.